Merhaba, bugün sizlere Veteriner Hekimlikte Akıl Notları serisi kapsamında hazırlanan veteriner halk sağlığı yaklaşımını güncel kaynaklar ışığında çok yönlü olarak ele alan Veteriner Hekimliği Halk Sağlığı Akıl Notları kitabını tanıtmak istiyorum. Veteriner hekimlik, hayvan sağlığının korumanın ötesine geçerek insan sağlığı ve küresel güvenliğin temel taşlarından biri haline gelmiştir. Bu meslek, hayvan hastalıklarının teşhis ve tedavisi, hayvan ıslahı, gıda kontrol hizmetleri ve zoonoz hastalıkların önlenmesi gibi hayati sorumluluklar üstlenir. Tarihi hayvanların evcilleştirilmesine kadar uzanan veteriner hekimlik, zaman içinde misyon ve vizyonunu geliştirerek tek dünya, tek sağlık yaklaşımını benimsemiştir. Son yıllarda ortaya çıkan Batı Nil virüsü, Ebola, SARS, B S E, maymun çiçeği, kuş gribi ve Covid on dokuz gibi zoonotik hastalıklar insan, hayvan ve çevre sağlığı üzerindeki derin etkilerini gözler önüne sermiştir. Bu durum veteriner hekimlerin halk sağlığındaki kritik rolünü daha da pekiştirmiştir. Ayrıca antibiyotiklere karşı gelişen çoklu direnç tüm dünya için ortak bir tehdit oluşturmaktadır. Hayvan sağlığının insan sağlığı ve gıda güvenliği için taşıdığı bu önem, bu tehditlerle mücadeledeki merkezi rolünü açıkça ortaya koymaktadır. Kitap, okuyucularına özet ve kolay anlaşılır bilgiler sunarken görsel hafızayı desteklemek amacıyla grafiklerle zenginleştirilmiştir. Bu eser veteriner hekimler, sağlık profesyonelleri ve bilim camiası için mutlaka edinilmesi gereken bir kaynaktır. Küresel sağlık sorunlarına duyarlı, bilinçli bir yaklaşım geliştirmek için ilk adımı atın.